Buralarda yeni misin? Ben Sam.
Ben Kate. O kim?
O Nate, okulun kralı sayılır.
Kral mı?
Evet ama iyi bir çocuk değil. Bir keresinde sınavda kopya çekti ve neredeyse okuldan atılıyordu. <laughs> e, e. Ayrıca tam bir zorba. Ve her hafta yeni bir kız arkadaşı oluyor. Yeni ayakkabılarımı mahvettin. Ne kadar pahalı olduklarını biliyor musun? Üzgünüm ben... Temizle. Sen kimsin?
Ben yeniyim Kate. Sana biraz terbiye vereceğim.
Vay canına. Kate, daha önce senin gibi bir kızla tanışmamıştım. Çok havalısın.
Zorbalar yerlerini bilmeli. Ama çok efsaneydi. <laughs>
Artık tam bir ünlü oldun. Videoyu sana gönderirim. Benimle çıkar mısın?
Palyaçolarla çıkmam. Neredeyim ben?
Üzgünüm ama çıkmak istemediğin için ben de doğaçlama yapmak zorunda kaldım.
İmdat! İmdat! Beni rehin aldılar.
Rehin falan almadım.
Bir kızı kaçırarak sana aşık olacak mı sanıyorsun aptal? <laughs> E, TikTok'ta hiç bu kadar görüntülenme almamıştım.
<laughs> Harikasın. Bu akşam film izlemeye ne dersin?
Gidemem. Çalışmam lazım. Üniversite kredisi. <laughs> Ben açarım. <laughs> Ah hayır, bu olmaz. Pizza geldi. Ah, bu da ne, yeni kız mı? Ne zamandan beri okulumuzda fakirler var? <laughs> Ne yapıyorsunuz? Benden ne istiyorsunuz? Hey. Sadece seni besleyeceğiz yeni kız. <laughs> Bu Nate için. Bu da pizza için. Bekle. Arkadaşlar birbirlerine ikram eder sanıyordum. <laughs> Sezonun en moda makyajları için videomuza göz atın. Pepperoni surat.
Ona dokunma. Bekle.
<laughs>
Kate dur, seni eve bırakayım. Mükemmel bir randevu değildi ama en azından bu sefer seni kaçırmadım.
Kurtardığın için teşekkürler. Gitmem gerek.
Okula birlikte gidelim mi? Seni alırım. Evet.
O nedir?
Özel bir şey.
<laughs>
Hey, bu akşam partime geliyor musun?
İşim var, gelebileceğimi sanmam.
Seni bekleyeceğim.
Kate, onunla birlikte olmamalısın. Onun nasıl biri olduğunu göreceksin.
Sam, o senin düşündüğün gibi değil. O iyi bir çocuk.
Anlamıyorsun ama.
Sam, sen iyi bir arkadaşsın. Benim için endişelenme.
İyi bir arkadaş mı? Ne oluyor be? Konuşmalıyız. Kate'le ne planladığını biliyorum ama o senin listende işaretleyeceğin bir kutu değil. Hey, sakin ol dostum. Ne demek istiyorsun? Ondan hoşlanıyorum. Diğer kızlara nasıl davrandığını gördüm. İstediğini alır almaz onları terk ediyorsun. Kate'e bunu yapmana izin vermeyeceğim. Sam, yanlış anladın. Kate özel biri. Arkadaşısın. Onun adına mutlu olmalısın. Onu kullanmana izin vermeyeceğim. Senin gerçekte nasıl biri olduğunu bilmiyor. O çok saf.
Bana ne dedin? Saf mı?
Kate, hayır öyle demek istemedim.
Yani safsam aptalım demek, değil mi?
Kate, seni korumaya çalışıyordum.
Sen buna korumak mı diyorsun? Arkamdan beni aşağılamak mı? Çok sağ ol dostum.
Kate, sorun yok. Ona kızma.
Senin benim tarafımda olduğunu sanıyordum.
Sadece bilmeni isterim ki Nate...
Duymak istemiyorum.
Hmm. Hadi gidelim, üzülme. Bu da ne? Biliyordum.
Kate, Nate, merhaba. Hay aksi. Ah ne sakarım, çok üzgünüm Kate. Ah, bu çok çılgınca. Önemli değil, gidip yıkayayım. Hey Nate, seni özledim. Aramızda özel bir şey vardı, unuttun mu?
Hayır ama o çok uzun zaman önceydi. Artık başka biriyle birlikteyim.
Ah öyle mi? Sen ve Kate daha iki haftadır çıkıyorsunuz. Bize bir şans daha versen.
Yeter Sabrina. Aramızda hiçbir şey olmayacak. Kate benim için özel. Onu aldatmayacağım ya da başka biriyle değişmeyeceğim.
Aldatmayacak mısın? Sanki seni tanımıyormuşum gibi.
Sabrina, kes şunu. Hayır dedim. Tek istediğim kişi Kate, tamam mı?
Partide görüşürüz, Kate.
Ölmek mi istiyorsun? Kate'e bunu nasıl yaparsın?
What? Kes şunu. Sam, ne yapıyorsun?
O deli bana saldırdı.
İyi misin? Bu kimin? Sam'in sırt çantasından düştüğünü gördüm.
Çantasından düştü. Ne? Kate yalan söylüyor. Bu onun defteri. Sınıfta buldum onu.
Ne? Ne? Bunu daha önce de görmüştüm.
Kate, beni biliyorsun. Sana böyle bir şey yapmam.
Benim de fotoğrafım var. Ve benim de, ikimiz de Nate'le çıktık. Ben de Nate'le çıktım. Ben de. Nate'in eşyası.
Hayır, hayır, hayır. Kate, yardım et lütfen Kate.
Seni dinlemediğim için özür dilerim.
Önemli değil. Sadece onun yalanlarına kanmanı istemedim.
Kötü çocuklar asla değişmez. Sinemaya gidelim mi? Bazen ihtiyacın olan şey tam önündedir. Gözlerini açıp görmen yeter.
İşte her şey böyle oldu. Böyle olacağını hiç düşünmemiştim. Benim yerimde olsaydın ne yapardın? Yeni bölümleri sabırsızlıkla bekliyorsan bu videoyu beğenmeyi unutma. Aşağıya yorum yaz. Kate'e kim daha yakışır? Ben mi? Nate mi? Okul, aşk ve en iyi arkadaşlık hakkında daha fazla çılgın hikaye istiyorsan abone ol düğmesine bas ve zile tıkla. Böylece hiçbir videoyu kaçırmazsın. Aa, bu arada bir sonraki videoyu da izle. Hikayemizi beğendiysen bunu da seveceksindir.